Merhabalar tekrardan. Bugün fonksiyonlarda çok önemli bir konunun içerisindeyiz. Return konusunu göreceğiz. Return fonksiyonlarda ne işe yarar? Return fonksiyonlarda döndürme işlemlerinde kullanılır. Yani bize bir değer döndürür baktığınız zaman. Bize bir sonuç döndürür. Yazdığımız işlemlere göre bize bir sonuç verir. Şimdi zaten örnekte daha anlayışlı olacak. Şimdi biz ne yapıyorduk ilk önce? Function diyerek bir fonksiyon oluşturuyoruz. Ben kare al yapacağım bu fonksiyonumu. Bir sayının karesini alacağız. Kare al dediğim fonksiyonun içerisine de bir parametre gireceğim. Parametre girmeyi önceki videoda göstermiştim. Sayı diye gireceğim. Ve return diyeceğim. İşlemi burada yapacağız. Bu yaptığımız işlemi, yani bu parantezler arasında yaptığımız işlemi buraya dökeceğiz. Ama burada bir sonuca veya değişkene atayabileceğiz. Yani bu fonksiyonu direkt çağırdığımızda gelmeyecek. Bir değişken adı altında çağırdığımızda gelecek. Göstereceğim zaten. Return dedim. Biliyorsunuz bir sayının karesini kendisiyle çarptığımız zaman alıyorduk. Sayı çarpı sayı dedim. Noktalı virgülümü koydum. Parantezden çıktım. Şimdi burada da dediğim gibi bunun sonucu burada dönecek yaptığımız işlemin. Ama biz bunu bir değişkene atamamız lazım. Ben sonuç adı altına bir değişkene atadım. Sonuç eşittir. Şöyle pardon. Sonuç eşittir. Burada fonksiyonu çağırıyorum. Kare al diyorum. Parantezimi açtım. İşte hangi sayının karesini almak istiyorsanız burada yazacaksınız. Örneğin ben 5 dedim. Şimdi bu sonucu da neyle çağıracağım? Echo ile çağıracağım. Yani ekrana yazdıracağım, çağıracağım demek istediğim. Ne diyeyim? Sayının karesi iki nokta üst üste diyeyim. Sonuç değişkenini de buraya yazdım. Biraz karışık gelebilir size ama çok kolay aslında. Şimdi daha iyi anlayacaksınız zaten. Tarayıcıma girdim. Localhost dersler nokta. Evet, sayının karesi 25. Bakın burada olduğu gibi. Tekrardan anlatıyorum. Biz return ile bir sonuç üretmiş oluyoruz fonksiyonlarda ve bu sonucu daha sonradan farklı değişkenlere atayıp ekrana yazdırabiliriz. Ne dedik? Kare al fonksiyonu oluşturduk. İçerisine bir parametre girdik. Bu parametre sayı.
Return dedik. Burada sonuca dön demek istedik. Neye? Hangi sonuca? Sayı çarpı sayı sonucuna dön. Yani ben bu fonksiyonu çağırdığımda, başka bir değişkenle beraber çağırdığımda içerideki işlemi yap dedik. Sonuç adı altında bir değişken oluşturduk. Sonuç değişkenine de bu fonksiyonu atadık. Yani kare al fonksiyonunu atadık. İçerisine de hangi sayının karesini almak istiyorsak onu yazdırdık. 5 yazdırdım ben. Sonra echo ile beraber sayının karesi eşittir sonuç dedik. Buraya atıyorum 10 yapalım. Sonuç 100 gelecek. Kontrol S yaptım. Yeniledim. Sayının karesi eşittir 100 dedim. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.